Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral, iyi akşamlar. Şu an olymptrade firmasındayız yine ve son bulduğumuz o güzel tekniği uygulama olarak tekrar anlatacağım. Videomun başlığına <coughs> neden böyle koydum diye lütfen kızmayın. Bilinçli olarak koydum. Arkadaşlar yani bazı <laughs> videolar izledim ve hani bilinçsiz insanlar bu tarz başlık atıyorlar ve maalesef bizim izleyici kitlemiz böyle başlıklara atlıyorlar ve izliyorlar. Yani 20 bin, 30 bin izleniyor. Ve anlattığına bakılırsa genç, toy insanlar ve hiçbir şekilde yani bir şey anlatmadan sadece çıkacak, yükselecek, işte buradan girdim şimdi çıkar belki para alırım, şuradan iner belki para alırım diye oyalayıcı şeyler anlatan kişiler. Ama izlenmesine bakıyorum 20 bin izlenme almış. Bizim amacımız da izlenmek. Hani bu ironiyi yapmak istiyorum yani. Arkadaşlar illaki böyle başlıklar mı atmak lazım? Yani illa böyle başlıklar atıp abartılı şeyler mi söylemek lazım diyerekten. İşte o insanlar yüzünden bizim anlattığımız şeyler de biraz boşa gidiyor gibi geliyor bana. Yani ben 10 yıldır bu işleri araştırıyorum. 10 yıldır sizler için deniyorum ve gösteriyorum. Ya bir işi bir bilen var, bir bilmeyen var. O insanlar izleyerek bunun sadece bir kumar olduğunu düşünüyor ve saçma bir şey olduğunu düşünüyor insanlar. Ama o videoları da izliyorlar yani. Hani bizim kitlemiz, bizim insanlarımız biraz böyle seviyorlar bu tarz şeyleri. Dolayısıyla bu konuda yapacak bir şey yok. Onun için bu başlığı attım. Lütfen beni mazur görün. Elbette ki bir anda zengin olmak, bir anda yani çok paraya kavuşmak mümkün değil. Artı riskleri de var tabii ki. Her seferinde söylüyorum. Evet, benim günde 1000 lira kazandığım da oldu. 100 lira kazandığım da oldu. 1000 dolar, 3000 dolar kazandığım da oldu günde. Ama kaybettiğim günler de mutlaka olmuştur. Yani bu tip başlıklara lütfen yani dikkat edin. Yani ben de izlenmek için illa böyle başlıklar koymak zorunda mı kalmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü izleyicilerimiz maalesef bu şekilde izliyor. Şimdi bu yöntemde büyük başarılar elde ettik arkadaşlar. Şimdi bunu bir göstermek istiyorum. Nereden açtığımızı daha önce göstermiştik. Bu yöntemi diğer platformlarda, Binomo'da, IQ Option'da, Pocket Option'da, oralarda da biliyorsunuz. <coughs> Expert Option'da da açtım biliyorsunuz. Paralı bir önceki videomda göreceksiniz. 2000 dolar fonladım oraya da. Oralarda bu yöntemler oralarda da göstermeye çalışacağım. Benim branşım bu ve bunlarla var oldum. Lütfen izleyip takdir edin. Her anlattığım tabii ki yöntem %100 gelecek diye bir kaydı yok ama en başarılı olanları sizle sunuyorum ve gösteriyorum. Şimdi bu yöntem için 15 saniyede tutuyoruz. Platformu açtığınız zaman, bir deneme hesabı açtığınız zaman 15 saniyede burayı ayarlayabilirsiniz buradan. Şuradan bakın 15 saniye 1 dakika diye gider bu. Şimdi bir tane Bollinger Bandı açmanız gerekiyor. Bunları nereden açıyorsunuz? Bu Bollinger Bandlarını şunu bunu derseniz Nereden açıyorduk arkadaşlar bunları? Yardım, market, ayarlar. Şuradan mıydı? Şuradan. Bir defa mum bar olacak bu şekilde. Buradan da indikatörler gözükecek. Bollinger Band'ını bastığınız zaman otomatik yine çıktı bakın 20'ye 2. Hiç oynamayın arkadaşlar. 20'ye 2 bunun için ideal. Normalde buraları değiştirilebilir. Ama 20'ye 2 olabilir. Bir tane paraboleye tıklayın. Parabolik. Neredeydi parabolik? Allah Allah. Bugün niye bulamıyorum ben bir şeyleri ya? İşte burada zaten tıklamışız. Tıklayıcı açılır. Parabolik de şudur. Şunlar. Bir tane Mehdi, bir tane stoastik osilatör açacağız. <clears throat> Stoastik bu. Tıkladığınız zaman şurası açılır. Mehdi de tıkladığınız zaman şu üstteki kısım açılacaktır. Ayarlarıyla hiç oynamayın. Bu buraya çok uygun çünkü. Bu şekliyle uygun. Yapacağımız şey şu. Gerçi çizimlerini de almıştım. Onu da anlatırım şimdi. Çizimlerinden nasıl bir şey yapacağımızla alakalı. Yani bu mumlar gidip üste yapıştıkları zaman biz bakıyoruz ve bekliyoruz. Bir takım işaret fişekleri bekliyoruz. Nedir onlar? Paraboliğin üstten açması. Şunun gibi. Aşağı ineceğini bize gösteriyor. Stoastik osilatörün altta mavinin kırmızıyı kesmesi. Burada da yeşilin aynı şurada olduğu gibi bu da yukarı doğru kesmiş. Eğer aşağı yatırım yapacaksak aşağı doğru kesmesi. Yok yukarı doğru yatırım yapacaksak mesela nasıl bir örnek göstereyim. Şurası uygun değil. Hepsi beraber hareket etmesi gerekiyor çünkü. Gerilerden acaba bulabilir miyim diye baktım ama tam tersi olması gerekiyor. Yani mum aşağı yapıştığında alttan parabolik açacak. Yeşil kırmızıyı yukarı doğru kesecek. Mavi de kırmızıyı yukarı doğru kesecek. Aynı anda 11 dakikalık işlem açacağız demektir. Şu an bu <coughs> çift uygun gözükmüyor. Başka çiftlere bakalım. Örneğin euro dolara bakalım. İşte şimdi bu parabolik alttan açmış. Bu mum buraya yapışmış. Normalde yukarı doğru gidebilir ama buradan da teyit bekleyeceğiz. Yani bu yeşil kırmızı yukarı doğru kesecek. Mavi de kırmızı yukarı doğru kesecek. O zaman korkmadan gireceğiz arkadaşlar. Bakın mesela geldi geldi. Hemen hiç kaçırmayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Özellikle bu yöntem buraya çok fena gidiyor. Yani buraya yakışıyor. Bakın tam dediğim şey oldu. Tam dediğim şey oldu. Başka bir şeye bir izahat görmüyorum. Bunun arkasına o resimleri de ekleyeceğim videonun arkasına. Oradan da bakın birkaç örnek var. Müzikle beraber onları da görürsünüz ne yapıldığını.
Ve daha çok kafanızda fikir oluşur. Şu an resimleri buraya açamadım. Keşke baştan açıp gösterebilseydim. Resimlerini çektim çünkü. Yani şu idealler, şu indikatörler, şu görünüşler tam olarak bu işin buraya yaradığını gösteriyor. Yani olymptrade firmasına yaradığını gösteriyor arkadaşlar. Mavi kırmızıyı kesti, yeşil kırmızıyı kesti, parabolik alttan açtı. Mum buraya dokunmuştu artık ve sonuç ortada. Yani attığınız 10 adımdan 8 tanesinin başarılı geleceğini şahsen söyleyebilirim. Bakın ta nereye gitti mum. Bunun üstüne daha ben ne diyebilirim arkadaşlar yani. Şimdi benim bu başlığı atmak herhalde hakkım. Yani online para kazanma sırları, günlük 100 dolar kazanmak. Yani izletmek için kendimi illaki böyle şovlu, illaki böyle iddialı şeyler mi yazmam gerekiyor? Şimdi ben bu başlığı attım diye bu videonun izlenmesi biraz daha fazla olacak. Göreceksiniz. Affınıza sığınıyorum. Benim de izlenmeye ihtiyacım var arkadaşlar. Bakın hepsi kapandı ve buradan göstereceğim. Hepsi geldi. Yani ben daha başka size bu yeşillerin hepsi kazanç anlamındadır arkadaşlar. Yeşillerin hepsi kazanç anlamındadır. Yanlış anlamayın. Biraz sabırla beklediğiniz zaman dediğim şartların oluşmasını görebilirsiniz. Bu videonun sonuna size o resimleri paylaşacağım. Değişik yerlerden kare kare çektim ve ne yapmanız gerektiğinizi anlatıyorum. Bu formülü ve diğer bütün formülleri, kimisi benim olan formülleri, kimisi sağdan soldan öğrendiğim formülleri <coughs> yeni platformlarda, gerçek hesaplarda uygulamaya devam edeceğim arkadaşlar. Lütfen bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Başarılı, güzel sonuçlar aldığımızı göreceksiniz. En azından desteğinizi hissedeyim. Bakın şu an girmiyoruz çünkü şartlar yerinde değil. Yani tamam, bu yapıştı mum buraya ama işaret fişeğimiz parabolik üstten açmadı. 1. Yeşil kırmızıyı kesmedi. 2. Tamam, mavi kırmızıyı aşağı doğru kesti ama bir tanesi tuttu. Ben istiyorum ki az önce olduğu gibi, yani şurada olduğu gibi bakın. Mum geldi dibe yapıştı. Evet. Parabolik alttan açmaya başladı. Evet. Yeşil kırmızıyı yukarı doğru kesti. Evet. Mavi kırmızıyı yukarı doğru kesti. Evet. Tamam, 15 saniyede tut. Evet. 1 dakikalık gir. Evet. Sonuç ortada arkadaşlar. Bir beğeniyi, bir like'ı, bir paylaşımı herhalde hak ediyor. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu videoları çekmeye devam edeceğim. Bu başlığı bunun için attım. Lütfen kusuruma bakmayın. Bundan sonra böyle başlıklar görebilirsiniz. Çünkü benim de izlenmeye ihtiyacım var. Boşa bu videoları çekmemem gerektiğini bilmem gerekiyor. O tip insanlar evet başlıkları atıyorlar ve bir şey de anlatmıyorlar. Baktığınız zaman hiçbir şey anlatmıyor ve insanlarda o duygu uyanıyor. Ya bu bir kumar. Evet, riskleri çok büyük. Riskleri var, çok büyük. Ama bir kumar değil yani. Yani bir zar atacağım da bir de iki gelecek, bir taraf bir gelecek değil. Onu demeye çalışıyorum. Sadece riskleri var. Yüksek oranda risk içerir. Evet. Bu tip yatırımlar deyip hepinize saygı sevgi. Abone olmayı unutmayınız. Diğer videolar için paylaşım ve like yapmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.